İçinde bulunduğumuz korona günlerinde Huawei hız kesmeden yoluna tam gaz devam ediyor. Yalnızca akıllı telefon tarafında değil, aynı zamanda bilgisayar ve tablet tarafında da ciddi projelerle karşımıza çıkmaya devam ediyor. Bu videomuzda da size Huawei'nin amiral gemisi statüsünde yer alan yeni tableti MatePad Pro'dan bahsedeceğiz. Evvela şunu söylemekte fayda var. Huawei MatePad Pro an itibarıyla en güncel ve en gelişmiş tabletlerden bir tanesi. Yani bir tablet alırım, sosyal medyada gezinirim, işlerimi hallederim, arada da mesajlaşırım diye düşünmeyin. Bu tabletle yüksek çözünürlüklü online videolardan iyi grafikli video oyunlara kadar pek çok detay elinizin altında bulunuyor. Tasarımla devam edelim isterseniz. yedi nokta iki milimetre kalınlıkta ve yaklaşık dört yüz altmış gram ağırlıktaki ürün gerek dikey gerekse de yatay olarak gayet kullanılabilir bir forma sahip. Arka tarafta sadece kameranın biraz çıkıntılı olarak tasarlandığını görüyoruz. Ön kısımda ise ekran faktörü dikkat çekiyor ki yüzde doksanlık bir ekran çerçeve oranı var. Bu gerçekten dikkat çekici bir detay ve yine alt kısımda Type-C portuna yer verilmiş. üç buçuk milimetrelik kulaklık girişi yok ancak bu bir hayal kırıklığı yaratmasın. Zira ürünün kutusundan bir Type-C üç buçuk milimetre dönüştürücüsü de çıkıyor. Bu sayede favori kulaklıklarınızla da ürünü kullanabilmeniz hedeflenmiş. Yine ilk etapta dikkatimi çeken detaylardan bir tanesi de ürünün stereo hoparlörleri. Huawei burada Harman Kardon'la hareket etmiş ve dörtlü bir stereo hoparlör sistemi bulunmakta. Gerçekten hem bir şeyler izliyorken hem de oynuyorken işitsel kaliteyi rahatlıkla hissedebiliyorsunuz ki birazdan oynayacağımız Call of Duty oyununda da sesli kayıt yapacağız ve oyunun, daha doğrusu ürünün hoparlörün nasıl bir ses kalitesi sunduğunu sizlerle paylaşacağız. Ürünümüz on nokta sekiz inç değerde bir L C D ekranla geliyor. beş yüz kırk nit parlaklık değeri var. Gerçekten hem iç mekan hem de dış mekan kullanımları için gayet faydalı, gayet ideal performans sunan bir ekran olduğunu söylemekte fayda var. Ayrıca iki bin beş yüz altmış çarpı bin altı yüz çözünürlük sunan bu ekranın pek çok farklı görüntüleme modu bulunmakta. Uzun süreli kullanımlar ve özellikle düşük ışıkta kullanırken gözlerinizin zararlı mavi ışıklardan korunması adına bir koruma modu da yine bulunuyor.
Ekran gerçekten etkileyici. Diyelim ki bir Netflix hesabınız var. Full H D çözünürlüklü videolar gerçekten çok iyi bir şekilde gözlerinizle buluşuyor. Aynı şekilde oyun oynadığınızda gerçekten neredeyse bir mobil konsolun üzerine dahi çıkabilecek bir performans söz konusu. Örneğin dediğimiz gibi Call of Duty Mobile gibi bir oyunu yüksek grafik ayarlarında oynadığınızda hem görsel kaliteyi hem de o kalite sunulurken ekranda yaşanan akıcılığı fazlasıyla hissediyorsunuz. E tabi bu da keyif veriyor. Şimdi biraz daha teknik detay verelim. Kirin dokuz yüz doksan chipseti var bu tablette. Yani Huawei'nin güncel akıllı telefonlarında tercih ettiği üst seviye bir işlemci bu. Android on işletim sistemi bulunuyor tabletimizde. Arayüzü gayet akıcı ve kullanımı basit. Google Play Store ve diğer detaylar bildiğiniz üzere Huawei'nin bu güncel ürününde de yer almıyor. Fakat bunun yerine Huawei'nin kendi uygulama galerisi var ki dünyanın en büyük üçüncü uygulama galerisi olduğunu belirtiyor. Bunun yanında More Apps uygulaması aracılığıyla da yine pek çok uygulamaya erişme şansınız bulunuyor. Phone Clone gibi uygulamaları kullanarak da eski tablet ya da eski telefonunuzdaki dosyaları ve uygulamaları da birkaç dakika içerisinde transfer edebiliyorsunuz. Bunun yanında Facebook ve WhatsApp gibi sitelere gittiğinizde bunların orijinal Android uygulamalarını tek tıkla indirme şansınız var. Tabii ki A P K tarafı da var bu işin. Ancak herkes o tarafa yönelmiyor. Yani tercihler doğrultusunda hareket etmek her zaman olduğu gibi yine size bağlı.
Tabii on nokta sekiz inç değerde ekran bir şeyler oynamak ve izlemek için ideal. Bunun yanında isterseniz bu büyük ekranı ikiye bölerek aynı anda birden fazla uygulamayla da ilgilenme şansınız var. Tabii bu ekranın ve diğer teknik detayların bir getirisi olarak da güncel bir Huawei telefonunuz varsa tablette de yer verilen Huawei Share özelliğini kullanarak ekran paylaşımı ve dosya paylaşımını kablosuz olarak hızlı bir şekilde de gerçekleştirebiliyorsunuz. Gelelim kameralara. Ürünümüzün arka kısmında biraz çıkıntılı olarak tasarlanmış on üç megapiksel değerde f bir nokta sekiz açıklık oranı bulunan bir kamera yer alıyor. Bu kamera gerçekten güzel bir performans sunuyor. Geçmişte tabletteki kameraların üzerine o kadar da düşülmezdi. Genellikle görüntülü görüşmeler için tercih edilirdi. Fakat Huawei burada iyi bir iş çıkarmış. bin seksen p altmış F P S ve otuz F P S'de dört K çekim seçeneği bile var. Yaptığımız bazı denemelerde de gerçekten çekim kalitesinden memnun kaldığımızı söylememiz lazım. Ön tarafta da f iki nokta sıfır açıklık değerinde sekiz megapiksellik bir kamera var. Bu kamerada bin seksen p otuz F P S videolar çekebilirken internet üzerinden görüntülü görüşmeler için gerçekten iyi bir performans sunuyor. Tabi burada sadece görüntüleme değil, aynı zamanda işitsel detaylar da önemli. Huawei hazırladığı teknik detaylarla karşınızdakiyle konuştuğunuzda hem sizin sesinizin ona çok iyi bir şekilde gitmesini sağlıyor hem de karşı taraftaki işitsel detayları sizin kulaklarınızla rahatlıkla buluşturabiliyor. Ürünümüzde yedi bin iki yüz elli miliamperlik bir pil var ve bu pil tek şarj ile normal kullanımda iki günü görebiliyor. Yoğun kullanımda da bir günü rahatlıkla çıkarabiliyorsunuz. Sizin de bildiğiniz üzere Huawei güncel ürünlerinde şarj olma, şarj etme tarafında pek çok farklı detay sunabiliyor ki bu tablette de bunları sunmuş. Örneğin ürün yirmi watt kablolu hızlı şarj desteği sunuyor. Bunun yanında on beş watt kablosuz hızlı şarj desteği var. Bunun yanında yedi buçuk watt yine kablosuz ters şarj özelliği de bulunmakta. Tabi tablet gibi ürünlerde internet bağlantı performansı da çok önemli. Zira internet olmadan pek de kolay hareket edebilmemiz mümkün değil. Üründe Wi-Fi A C desteği bulunuyor. Bu sayede eğer iyi bir internet bağlantısı olan ortamdaysanız bundan tabletiniz fazlasıyla yararlanabiliyor ve bunun sonucunda siz karlı çıkıyorsunuz tabi. Toparlamak gerekirse MatePad Pro gerek tasarım detayları, gerek ekranı, gerekse de diğer teknik detaylarıyla an itibarıyla en performanslı tabletlerden bir tanesi. Tabi bu tabletin kullanımını daha gelişmiş bir hale getirerek daha iyi faydalar elde edebilmek için bazı eklentiler de bulunmakta. Şimdi bunların detaylarından da biraz bahsedelim.
İsterseniz ilk olarak klavyeden başlayalım. Tabi klavye demişken yalnızca bir klavye değil, aynı zamanda koruyucu bir kılıf da bu. Tabi sadece kılıf değil, gerektiğinde iki aşamalı manyetik stand olarak da kullanılabiliyor. Bu sayede ister bir şeyler izleyin, isterseniz de arkadaşlarınızla mesajlaşın. Seçimler size kalmış. Klavye detaylarına baktığımızda sonuçta tablet için hazırlanmış bir klavye bu. Tombul ve büyük parmaklara sahipseniz kullanmanız biraz zor olabilir. Özellikle Türkçe karakter olmaması ve yön tuşlarının ufak olması beni biraz üzdü. Bunun dışında tabii ki tableti klavye ile kullanmak isteyen pek çok kullanıcı için güzel bir tercih. Yani klavyenin üstünde tableti bırakıyorsunuz ve anında bağlantı gerçekleştiriliyor. Saniyeler içinde kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Yine kullanmayı bıraktığınızda aynı şekilde kapattığınızda da sağlam bir koruyucu kılıf olmuş oluyor. Biraz da M-Pen yani kalemden bahsedelim isterseniz. Kalem de yine manyetik yapıda. Dolayısıyla tabletin üzerine bıraktığınızda yapışıyor ve o haliyle çantanıza koyabiliyor ya da bir yerden bir yere taşıyabiliyorsunuz. Kolay kolay düşmüyor. Eşleşmesi yine saniyeler içerisinde gerçekleşiyor ve kullanımı gerçekten çok kolay. Biliyorsunuz büyük ekranlarda tablet kalemi kullanan pek çok insan var. Bu ne işe yarıyor? Yeri geliyor hızlıca not almanız gerekebiliyor. Yeri geliyor çizim yapmak istiyorsunuz. Yeri geliyor hesaplama ya da diğer detaylarla uğraşmak istiyorsunuz. Bu kalemin de genel olarak iyi bir performans verdiğini gördük. Bu kalem dört bin doksan altı basınç hassasiyeti seviyesine sahip. İlk kez kullananlar için ürünü cihazın yanına getirdiğinizde zaten algılıyor ve eşleştirilsin mi diye bir ibare geliyor. Kabul ettiğinizde saniyeler içinde kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Genellikle şarj kısmında bir sıkıntı olmuyor. Zira otuz saniyelik şarj ile ürünü on dakika boyunca kullanma şansınız var. Yaklaşık bir saatte tamamen şarj olduğunu da söyleyelim. Yine tabletin içerisinde gelen bazı ön yüklü uygulamalar var. Burada da isterseniz hızlıca notlar alabilir ya da dosyalarınız üzerine düzenlemeler yapabilirsiniz. Şimdi de gelelim isterseniz son sözlere. Neden tabletin yanında bu kılıflı klavye ve kalemden de bahsettim derseniz, Huawei yakın zamanda bu ürünleri bir paket olarak kendi web sitesi üzerinden dört bin iki yüz doksan dokuz T L fiyat etiketiyle satışa sunmuştu. Ancak şu an siteye baktığımızda herhangi bir stok görünmüyor. Yine de muhtemelen Huawei yakın zamanda stoklarını yenileyerek yeni kampanyalarla teknoloji severlerin karşısına çıkacaktır diye düşünüyoruz. Başka bir videoda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın.